Lay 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 lay. Hı? Merhaba arkadaşlar. Zobi Pepper'ın ikinci bölümüyle karşınızdayım. İlk öncelikle bir ışık açmayı deneyeceğim. He, ışık açılmıyor. Neyse. Nasılsınız, iyi misiniz? Evet, hemen uzatmadan yeni konuğumuzu çağırmak istiyorum. Hop, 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 piu. Biliyorsunuz ki geçen bölüm Sultanımız birinci Murat geldi. Ve şimdiki bölümde Sultanımız ikinci Murat gelmişti. Sultanımız birinci Murat gelecek.
Selamun aleyküm. Nasılsın Zobi?
İyiyim. Siz nasılsınız sultanım?
İyiyim elhamdülillah. Neyse. Baktım ikinci Murat'ı çağırmışsınız. Dedim ben de geleyim.
İyi etmişsiniz.
Teşekkür ederim Zobi. Ben birazcık izledim bunları. Hemen başlayalım Zobi.
Tabii ki de. Hemen başlayalım o zaman. İlk sorumuz geliyor. Sultanımız. İlk sultan unvanını alan padişah.
Tabii ki de benim, yani birinci Murat.
Evet, çok doğru cevap. Sizlerden bu güzel cevapları duymak çok güzeldir. Ee, ve bu arada yine de bir açıklama yapayım arkadaşlar. Bu seslendirmeleri ben yaptığım için gerçek değildir. Lütfen kötü veya diğer yorumları veya başka yorumlar yazmayın. Neyse, devam edelim. İkinci sorumuz gelsin mi sultanım?
Tabii ki gelsin. Sizin buralarda, yani bu bölümde galiba her bölüm başka biri mi geliyor?
Evet sultanım, bunu böyle bir şekilde değiştirdik. Eskiden başka bir şekilde yapıyorduk.
Hmm, anladım. Yani ben bir dahaki bölüm gelemeyeceğim.
Evet, ne yazık ki.
Neyse, ikinci soru gelsin.
Tabii ki sultanım, hemen ikinci sorumuzu soralım. İkinci sorumuz, Osmanlı İmparatorluğu'nun Ee, İngiliz, İngilizlere kaçan padişahı kimdir? Bre, o bir padişah değildir. O bir şerefsizdir. O bir alçaktır bre. O padişah olmayan, Osmanlı'nın padişahlığına yakışmayan biridir. Vahdettin şerefsizidir bre. Evet doğru. Ama ve lakin o şerefsiz bir padişah değildir. Doğru söylüyorsunuz, özür dilerim. Bir daha o şerefsize padişah diyen veya Osmanlı padişahı diyen bu Osmanlı evladı değildir. O şerefsiz bir padişah değil. O şerefsiz Osmanlı'yı yıkmak, yıkmaya çalışan bir ajandır. Doğru söylüyorsunuz sultanım. Çok özür dilerim. Hemen devam edelim. Bu arada e, cevabınız doğru. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Zobi Pepper üçüncü bölümde özel bir konuk almak istiyorum. Ve eski konuklardan. Sizin de çok sevdiğiniz bir insan. Neyse. Sultanım siz gidebilirsiniz istiyorsanız.
Tamamdır Zobi, ben gidiyorum.
Ama Vahdettin'i padişah olarak bilmeyin. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz. Ben gittim Zobi, görüşürüz.
Görüşürüz sultanım. Ee, bu arada son kez bir bizim gelen padişahımız, yani ilk Zobi Pepper bölümünde gelen padişah e, ikinci Murat geliyor.
Merhaba Bora, nasılsın? İyi misin?
İyiyim sultanım, siz nasılsınız?
Bir dakika bre.
İyiyim.
İyiyim, çok şükür. Beni niye çağırdın bre?
Sizi neden çağırdım? Çünkü e, yani eski konuklarımızı görsünler diye. Bundan sonra her bölüm böyle olacak. Eski konuklarımız gelecek, selam verecek, gidecekler.
O zaman görüşürüz arkadaşlar. Beni hatırlayın.
Hatırlayacağız. Neyse, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar. Lütfen abone olup da like atmayı unutmayın. Bay bay. Bay bay.